Merhaba arkadaşlar, Ege VFX'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Nuke yazılımını inceleyeceğiz. Sağ tarafta küçük bir program mevcut. Buradan klavye ve mouse tuşlarını takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda Nuke yazılımı önümüzde açık ama hiçbir penceremiz açık değil. Şimdi sıfırdan bu pencereleri beraberce inşa edeceğiz. Eğer hızlı şekilde yapmak istiyorsanız Workspace'e gelebilirsiniz. Burada programla gelen hazır çalışma alanları mevcut. İstediğinizi seçebilirsiniz ve o şekilde oluşturacak. Ama biz şimdi sıfırdan oluşturalım. İsterseniz şimdi default'taki arayüzü beraberce oluşturalım. 4 ana alandan oluşuyor. Birincisi node'ların bulunduğu kısım. Zaten bu şu anda var. İkinci kısım viewer olarak buraya ekleyeceğiz. Aşağıya node graph'ı ekleyeceğiz ve diğer pencereleri ekleyeceğiz. Sağ tarafta da properties ekleyeceğiz. Şimdi isterseniz bunu yapalım. Buradaki kareye geliyoruz. Split horizontal dedik. Tahmin edeceğiniz gibi bu sağ taraf properties olacak. Pencerelerin yerlerini belirtiyorum. Split vertical dedim. Zaten buradan da anlıyorsunuz. Yukarıdan aşağıya kesti. Şöyle yapalım. Burası viewer olacak. Burası node graph ve diğer pencerelerimiz. Burası da properties. Buradan geldim. Windows'a geldim. İstediğiniz bütün pencereler zaten burada sıralanmış durumda. Node graph dedik. Node graph olarak oluşturuldu. Buraya gelelim. Window Properties dedik. Properties'i de oluşturmuş olduk arkadaşlar. Sadece viewer kaldı. Viewer için Windows'a geldim. Burada sırada yok. Listede yok. O yüzden New Comp Viewer diyorum. Bir tane viewer node'u oluşturdu. Uçan pencere olarak da viewer oluşturdu. İstersem alıp buraya taşıyabilirim veya yine aynı yere bırakalım. Buraya geldim. Windows dedim. Viewer 1 dedim. Bu pencereyi boş bıraktı ve buradaki ayarları buraya taşıdı. Gördüğünüz gibi default ayarları oluşturmuş olduk. Daha doğrusu default görünümü oluşturmuş olduk. Şimdi sırasıyla 4 alandan konuşmaya ve sohbet etmeye başlayalım. Yalnız daha önce yine buraya Node Graph'ta şöyle yapalım. Window Curve Editor vardı. Bunu da ekleyelim ve Dope Sheet vardı. Bunu da ekleyelim. Ve bu şekilde default arayüzümüzü oluşturmuş olduk. Şimdi node'lar kısmına bakarak arayüzü tanımaya başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Nuke yazılımı Node-based tabanlı bir yazılım. Node'lar Nuke yazılımının temelini oluşturuyor. Node dediğimde de kastım örneğin bu viewer bir node. Şöyle küçük kutucuklar başka şekiller de alabilir. Ama bunların her biri bir node ve her birinin yaptığı işlemler farklı. Bu node'lara ulaşmanın birkaç yolu var. İlk yolumuz solda sıralanmış, kategorilere ayrılmış şekilde olan ikonlar. Eğer bir plugin'de yüklerseniz aşağıda da ikonlar devam edecektir. Örneğin image kategorisine geldiğimde, tıkladığımda image ile alakalı bütün node'ları bulabiliyorum. Ayrıca sağ tarafta da kısa yolu mevcutsa onu yazıyor.
Örneğin Roto'ya gelelim. Daha doğrusu Draw'a gelelim. Burada Roto, Roto Paint gibi diğer node'larımız mevcut. Aşağıya geldiğimizde Channel kategorimiz mevcut. Burada Channel ile ilgili olan node'larımız mevcut. Örneğin Copy node'a kısa yol olarak K atanmış. Burada kısa yollarda dikkat etmemiz gereken nokta mouse'umuzun nerede olduğu. Örnek vermem gerekirse Draw'a geldik. Roto'nun kısa yolu O, Roto Paint'in kısa yolu da P. Viewer'da ben O'ya bastığımda başka bir işlem yapacaktır. Ama Node Graph'ta veya Properties'de olduğumda ikisi birbiriyle bağlantılı. O'ya bastığımda gördüğünüz gibi Roto'yu oluşturuyor. Properties'e geldim. Mouse'umun Properties'in üzerinde O'ya bastığımda gördüğünüz gibi tekrar node oluşturuyor. O yüzden mouse'umuzun nerede olduğu kısa yollar açısından önemli. Ona göre de kısa yolları kullanıyoruz. Sol tarafta kategorilere ayrılmış şekilde istediğimiz şekilde istediğimiz node'ları yükleyebiliriz. Şimdi Node Graph'a beraberce bakalım. İlk önce navigasyonla öğrenelim. Mouse'un orta tuşuna sürekli basarak taşıma işlemi yapıyorum. Mouse'un orta tekerleğiyle zoom in, zoom out işlemi yapıyorum. Mouse'un orta tuşuna bir kere basarsam node'ları veya seçili node'u merkeze alıyor. Şimdi iki tane kısa yol öğrenmiştik. O ve P, Roto node'u ve Roto Paint node'u. Bunları Node Graph'a ekleyelim. O'ya bastım. Gördüğünüz gibi node'u ekledi. Sarı olduğunda seçili olduğu anlamına geliyor. Tekrar O'ya basarsam seçili node'un arkasına bağlı olarak ikinci node'umu ekledi. Seçimden çıkmak için boş bir yere tıkladım. Tekrar O'ya basalım. Gördüğünüz gibi bağımsız bir node oluşturdu. Kısacası bir node seçili ise başka bir node'a eklediğinizde arkasına direkt olarak bağlayacaktır. Eğer istemiyorsanız boş bir yere tıklayarak o şekilde ekleyebilirsiniz. Node'lara ulaşmanın bir diğer yolu ise Tab tuşuna basıyoruz. Buradan istediğiniz node'u, örneğin Roto diyelim. İlk sırada geldi. Seçtiğimde Roto'yu tekrar oluşturdu. Veya mouse'un sağ tuşuna basıyoruz uzun süre. Burada da yine node'larımız geliyor. Buradan yine aynı şekilde oluşturabilirsiniz. Node'u silmenin yolu, node'u veya node'ları seçtik. Bu şekilde seçebiliyoruz. Delete tuşuna basıyoruz. Bu bağı koparmak için öndeki node'un ya da üstteki node'un tam tutacak kısmına geliyoruz ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi her node'un birden fazla bağlacı olabiliyor arkadaşlar. Node'u bağlamak istediğimde seçiyorum ve bağlıyorum. Bir diğer kısa yolumuz ise örneğin düzenleme yapmak istiyoruz. Kontrol tuşuna bastığımda şöyle bir nokta çıkıyor. Bu sadece düzenleme amaçlı. Bu şekilde tekrar bastığımda, bu şekilde tekrar bastığımda ikinci bir node'u ekleyebiliyorum ve düzenleme işlemini yapabiliyorum. İstersem node'u da seçebiliyorum. Daha doğrusu noktayı seçebiliyorum ve siliyorum. Node'u tekrar silebiliyorum. Şimdi O ve P tuşlarıyla birden fazla node oluşturalım. Node'umuzu seçtik. Shift tuşuyla seçim işlemi yapıyoruz. İstiyorsak. Örneğin şu iki node'u seçelim. F tuşuna basarsak arkadaşlar seçili node'u merkeze alıyor.
Hiçbir şey seçildiyse F tuşuna basarsak bütün node'ları içeri alıyor. Yani şöyle diyelim, kaybettik node'u. F'ye bastık, hepsini merkeze alıyor. Yine kaybedelim. Şu sağda gördüğünüz gibi bir navigasyon çıkıyor. Buradan istediğiniz şekilde de bütün node'ları görebiliyorsunuz ve taşıyabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz görüntüye girdiğinde bu navigasyon gidiyor. Mouse'un orta tuşuyla taşıma işlemi yapabiliyoruz. Şimdi node graph üzerinde konuşurken arkadaşlar Viewer hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Tüm node'ları seçelim ve silelim. Tab tuşuna bastım. Color bar oluşturalım bir tane. Yine color yazalım. Color wheel'ı arıyorum arkadaşlar. Şöyle color wheel olarak yazdık. İki tane node'umuz mevcut. Diyelim ben ikisini de ayrı ayrı görmek istiyorum. Viewer'da biraz evvel söylediğim gibi tutacağı tutabiliyorsunuz. Örneğin Color Bar'a ekledim. Color Bar'ı artık görebiliyorum. Bunu monitör ya da container olarak düşünebilirsiniz. Eğer ikinciyi görmek istiyorsam ikinci node'u seçiyorum ve bir tuşuna basıyorum arkadaşlar. Birinciyi seçiyorum. Bir tuşuna basıyorum ve bu şekilde görüntüyü görebilirsiniz. 10 tane bağlaç bağlayabilirsiniz. Bunun da kısa yolları 0'dan 9'a kadar. Ama genelde en fazla 3 olarak kullanıyoruz. Çünkü 3'ten fazlası kafa karıştırabiliyor. Hatta ben 2 olarak kullanıyorum. Bunu da yapmanın yolu ya 1'i bağlıyorum buraya. Örneğin ikinci node'u seçtim. 2 numaraya basıyorum ve böylece 2'yi gördüm. Dikkat ederseniz node'u seçtim. 2'ye bastım. Sarı olduğunda seçili olduğunu biliyoruz. Direkt olarak seçimden çıktı. Bunun nedeni 1 ve 2 arasında şimdi 1'e ve 2'ye basarak geçişler yapabiliyorum. Eğer node'um seçili ise ve 1'e basarsam unutmayın seçili node'u gösterecektir. 1 ve 2 numara aynı anda Color Wheel'ı gösteriyor. Tekrar Color Bar'ı seçiyorum ve 1'e bastım. Direkt seçimden çıktı. 1 ve 2 arasında geçiş yapabiliyorum. 10 tane bağlaç uygulayabiliyorsunuz. Node'u kopyalamak istiyorsanız node'u seçiyorsunuz. Ctrl C. Klasik Windows işlemleri Ctrl V. 3'e bastığımda da 3. bağlacım geliyor. Böylece 1, 2 ve 3 tabii ki ikisi de aynı. Arasında geçişler yapabiliyorum. Bu şekilde Viewer'ı kullanabilirsiniz. İstemediğiniz bağlantıları da bu şekilde kaldırabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz 2 ve 3'ü sildiğimde otomatik olarak buradaki bağlaç gitti. Ama bağlamak istersem bildiğimiz gibi 2'ye basıyorum ve ikinci bağlacım, 3'e bastığımda da üçüncü bağlacım gelmiş oluyor. Bir diğer bağlama yöntemi ise şimdi bunu silelim. Gördüğünüz gibi bağlaçlar gitti. Şu köşeden tutuyorsunuz. 2'yi ekledik ve 3'ü ekledik. Bu şekilde Viewer'ı istediğiniz kadar görüntüyü yükleyebiliyorsunuz. Şimdi Curve Editor ve Dope Sheet'e bakalım default'ta gelen pencereler olarak. Şu anda herhangi bir animasyonum yok. Örneğin Transform ekleyelim bir tane. T tuşuna bastım.
Buradan sağ tıklıyorum. Bütün her şeye key koydu. Koyu mavi olması key anlamına geliyor. Burası da maviye dönüyor. Bunları daha sonra göreceğiz. Buraya geldim. Transform'u taşıdım. Böyle. Şu anda tekrar key koyalım. Şu anda bu animasyonu göremiyorum arkadaşlar. Bunun nedeni ne olabilir? Biraz evvel bahsetmiştim. 2 ve 3'ü eklediğimiz için şu anda 3 numarayı gösteriyor. Biz 1 numarayı görmek istiyorsak hiçbir şey seçildiyken 1'e basıyoruz. Her yerde basabiliriz bunu. Bunun hiçbir önemi yok. Viewer için özel bir durum. O yüzden her yerde birinci numarayı gösterecektir. Sarı olarak da zaten burada gösteriyor. Şimdi Color Bar hareket ediyor. Properties'i temizleyelim. Properties'e birazdan geleceğiz ama Curve Editor'e geldiğimde hiçbir şey göremiyoruz. Çünkü Properties'de seçili node'un ayarının açık olması gerek. Transform'a çift tıkladım. Burada açıldı. Açık mavi olması da animasyon olduğunu gösteriyor burada. Koyu mavi olursa key koyduğumuz anlamına geliyor. Şimdi Curve Editor'e geldim. Gördüğünüz gibi Transform node'unun bütün ayarları veya bütün ayarlarının key'lerini burada görebiliyoruz. Ben hepsine key koyduğum için çok karışık gözüküyor. Burada sıfırdan başlamış ve bu şekilde hareket etmiş. Dikkat ederseniz timeline'ım da burada gösteriyor. Curve Editor'da biz genelde interpolasyon dediğimiz, interpolation dediğimiz işlemleri yapıyoruz. Key'lerin nasıl davranacağını söylüyoruz. Yani düz mü gidecek veya diyelim kavisli olarak yavaştan gidip sonradan mı hızlanacak? Bu şekilde bağlantıları veya kontrolleri yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı gidecek. Daha sonra yavaşlamaya başlayacak. Veya tam tersinde yapabilirim. Yavaş gidip düz şekilde devam edecek. Eğer oynatırsam da şöyle sıfıra gelelim. Gördüğünüz gibi yavaştan başlayıp sonra hızlanıyor. Bu şekilde interpolasyonları Curve Editor'da yapabiliyoruz. Dope Sheet'e geldiğimizde yine Properties'imiz açık. Buradaki key'leri ben görebiliyorum. Yine timeline'ımız burada mevcut. Ben birinci karede key koymuşum. Daha sonra geldiğimde 20. karede key koymuşum. Burada genelde zamanla uğraşıyoruz. Tabii Curve Editor'da da yine bunu taşıyabilirsiniz key'leri. Ama burada taşımak daha kolay. Seçiyoruz ve taşıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi 11. kareye geldi. Curve Editor'da key'lerin nasıl davranacağını söylüyoruz. Dope Sheet'te de bu koyduğumuz key'lerin zamanlamasını ayarlıyoruz. Şimdi beraberce Properties kısmına bakalım arkadaşlar. Buradaki rakamın önemi var. Eğer burada rakam 10 yazıyorsa 10 adet node'un ayarlarını burada arka arkaya sıralayabiliyor. Bu bazen kafa karışıklığına neden olabiliyor. O yüzden buradan rakamı indirebiliriz. Ama şimdi biz 10 olarak bırakalım. Her node'un kendine ait ayarları mevcut. Bunları görebilmek için o node'u seçiyoruz. Çift tıkladığımızda örneğin Color Bars node'unun burada da ismi yazıyor. Ayarları geliyor. Transform'a çift tıklıyorum. Tıkladığım node üst sıraya gelecektir. Her zaman örneğin Color Wheel tıkladım. Üst sıraya geliyor. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3 olarak 3 tane node'un ayarını görebiliyorum.
Burada 10 olduğu için 10 taneye kadar node'un ayarını görebileceğim. Buradan indirebiliyoruz. Bu biraz kafa karışıklığına neden olabiliyor. Bunu örneğin kapatmak için diyelim Color Wheel'ı kapatmak istiyorum. Buradan X'e geliyorum. Color Wheel'ın node'unu kapattım. Eğer istersem tekrar tıkladığımda, çift tıkladığımda tekrar geri gelebiliyor. Veya ben bunu bu şekilde minimize edebiliyorum. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Tekrar tıkladığınızda o node kendisini gösterecektir. Ama genelde ben burayı 2 veya 3 yapıyorum. En fazla 3 node'u sıralamasını istiyorum. Şöyle teker teker node'ları kapatmak yerine buradan X'e geldiğinizde de bütün properties'i temizliyor. Diyelim Color Bars'ı açalım. Çift tıkladım. Transform'u tıkladım. İkinci node'um. Roto'yu tıkladım. Üçüncü node'um. Şu anda 3 tane node'u yükledi. Dikkat edin, şimdi Color Wheel'ı tıklayacağım. Color Wheel'ı getirdi. Ama 3 node olarak kalıyor. En son kalan node'u sildi. Şimdi diyelim Roto Paint dedim. Roto Paint, Color Wheel ve Roto. Alttaki node'umuz tekrar silindi. Böylece 3 olarak kısıtlamış oldum node'u. Buradan kapatalım veya Properties'deyken Ctrl Shift A'ya bastığınızda tamamen temizliyor. Yani isterseniz X diyebilirsiniz veya mouse'unuz Properties'deyken Ctrl Shift A diyebilirsiniz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Node'u tekrar açalım. Örneğin Color Wheel'ı açalım. Biraz değişiklik yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi bu değişikliği göremiyorum. Bunun nedeni de Viewer'ın başka bir bağlantıyı göstermesi. Tıkladığımda gördüğüm gibi üçüncü bağlantıyı gösteriyor ama ben buradaki değişikliği yapıyorum. Bunun için hiçbir şey seçili değilken 2 numaraya basmam gerek ki buradaki görüntüyü göreyim. 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi şimdi yaptığım değişikliği görebiliyorum. Diyelim ben buradaki değişiklikten memnun değilim. Ctrl Alt'a basıyorum. Buraya gelip tıkladığımda eski haline geri getiriyor. Bu şekilde eski haline hepsini geri getirebilirim. İlk haline. Tekrar değişiklik yapalım. Veya buraya geliyorum. Revert diyor. Buraya geldiğimde ilk haline geri getiriyor. Bu her zaman çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden Ctrl Alt'la istediğiniz ayara gelip tıkladığınızda bu şekilde olabiliyor. Yine değiştirelim. Burada hafızada alıyor. Diyelim geriye aldım gördüğünüz gibi veya ileriye alabiliyorum. Standart Windows işlemi. İstersen buraya tıklıyorum. Pencereyi uçan pencere haline getiriyorum. Burada da çalışabilirim. İşim bittikten sonra kapatıyorum. Tekrar tıkladığımda yine Properties kısmında gözükecektir. Properties kısmında bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar beraberce Viewer'a bakalım. Burada Viewer 1 seçili. İsterseniz birden fazla Viewer ekleyebiliyoruz. Viewer yazdığımızda ikinci bir Viewer ekledim. İkinci bir monitör olarak düşünün. 1 ve 2 olarak geldi. Biraz evvel arayüzü nasıl kullandığımızı görmüştük. Şöyle sağa taşıdığımda serbest bırakayım, bir daha taşıyacağım. Dikkat edin, görüntü ikiye bölünecek. Bıraktığımda Viewer 1 ve Viewer 2, iki tane monitör gibi düşünün. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Viewer 2'ye şimdi ihtiyacımız yok. Bunu siliyoruz.
Buradan da Close Pane dediğimizde bunu kapatıyor ve sadece Viewer 1'i görüyoruz. Şimdi Viewer'a bakalım. Yukarıda kanallar ve Viewport ile ilgili tool'larımız mevcut. Burada timeline'ımız mevcut. Burada da player'ımız mevcut. İlk başta player'la başlayalım. Eğer kavun içi ise arkadaşlar RAM'e yüklemiş demektir görüntüyü ve gerçek zamanlı oynatabilir. Burada gerçek zamanlı oynatmıyor. Ama ben timeline'ı taşıdığımda gördüğünüz gibi kavun içiye dönüyor. Bu RAM'e yüklediği anlamına geliyor görüntüyü. Her seferinde bunu tazeleyecektir. Player'a baktığımızda en başa gitme, en sona gitme, play, tek kare ileri, tek kare geri gibi çok klasik tool'larımız mevcut. Kısa yollarımız L, ileriye oynatma, tekrar L'ye bastığımda pause, J geriye oynatma, K'ye basarsam da stop. L, K ve J şeklinde çalışıyor. Ayrıca viewport'ta saniyede kaç kare geçmesini istediğinizi buradan görebiliyorsunuz. Bazen bunun adı script arkadaşlar. Script çok yüklü olabiliyor. Bu yüzden örneğin yarım frame, yani saniyede 12 kare olarak geçmesini de isteyebilirsiniz. Biz yine 24'e alalım. Şimdi timeline'a bakalım. Örneğin ben 30. ile 40. kare arasında görmek istiyorum. Bunu mouse'un orta tuşuyla basıyorum. Şu şekilde bıraktım. İki tane beyaz çizgi çıktı. Bıraktığımda 30 ile 40 arasını artık görüyorum arkadaşlar. Burada dikkat edin, visible. Eğer timeline'a tıklarsam orta mouse'la tekrar globale çıkıyorum. Burada da global olarak yazıyor. Burada çeşitlerimiz mevcut. In out derse de i kısa yolu 30. kare bir eflatun çıkarttı. Burada i input koyduk. Buradan da yine kaldırıp koyabilirsiniz. 40'a geldik. O'ya bastım. In out koydu. Bunun da anlamı bu şekilde oynatıyorum. Eğer mouse'un orta tuşuna basarsam in out'u görüyorum. Buradan da visible istersem in out'a da çıkabilirim. Zaten aynısı. Tekrar mouse'un orta tuşuna basıyoruz. Visible'la in out arasında geçiş sağlıyoruz. Eğer global istiyorsam buraya geldiğimde bütün timeline'ı tekrar görebiliyorum. Yukarıdan timeline'ı bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Eğer geride animasyonunuz varsa frame olarak. Input ve output'u isterseniz şu şekilde tıklayarak da kaldırabiliyorsunuz. Veya i'ye iki kere basarak, O'ya iki kere basarak da kaldırabiliyorsunuz. Kısacası timeline'ın içine daha fazla girerek zoom in yaparak istediğiniz zaman aralığında o animasyonu veya o görüntüyü görebiliyorsunuz. Daha sonra da globale çıkabilirsiniz. Global'le şu anda visible aynı. Çünkü herhangi bir input ve output belirtmedim. Bu şekilde timeline'ı kullanabilirsiniz. Ayrıca transform diyelim. Burada key'ler arasında zaten geçiş yapıyoruz. Bunu söylemiştim. Burada da kaç kere atlayarak oynatacağını veya kare gideceğini gösteriyor. Şu şekilde boş bir yere gelelim. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. 20, 35'e gidecektir. Ve bu şekilde katlayarak gidecektir. Bunun da yararı, rotoskop yaparken biz genelde arka arkaya yapmıyoruz. Genelde 10 kare, 10'ar kare, 10'ar kare olabilir. Tabi bu değişebilir. Buna göre Hızlı şekilde timeline'da ilerlememizi sağlayacak şekilde burada rakamımızı giriyoruz. Timeline da bu şekilde. Şimdi beraberce viewport'u ve üzerindeki tuşları inceleyelim. Diyelim görüntümüz çok karanlıksa buradan F değeriyle, f-stop değeriyle oynayabiliyoruz. Bu sadece bizim için arkadaşlar, viewport'ta görmemiz ve çalışmamız için. Buradan da gain ile oynayabiliyorsunuz. Görüntüyü açıp kısabiliyoruz. Eski haline getirmek istediğinizde buraya tıkladığınızda kırmızı yere orijinal rengine dönüyor. Bu da default ayarına geldiğini gösteriyor. Monitörler RGB olarak gösteriyor. Red, kırmızı, green, yeşil, blue da mavi. Bunların kısa yolları bu RGB olarak tanımlanıyor Nuke'da. R'ye bastığımızda kırmızı kanalı görüyorum. R'ye tekrar basarsam RGB görüyorum. Buradan da takip edebilirsiniz. R'ye bastım. Red. Burada gördüğünüz gibi kırmızı en yoğun. O yüzden beyaz olarak gösteriyor. G'ye bastığımda green burada en yoğun. Bu şekilde gösteriyor. B'ye bastığımda da blue burada aynı şekilde. B'ye tekrar basarsam RGB'ye geri geliyorum. A'ya basarsam alfayı gösteriyor. Şu anda alfamız bu şekilde. Burayı açtığınızda RGB'yi görebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kısa yollarımızı söyledim. Luminance ve Matte Overlay'i de bu şekilde görebilirsiniz. Tekrar R'ye iki kere basarak ben RGB'ye geri döndüm. Burada kanallarımız mevcut. Burada multipass kanalları aldığımızda ve hazır olarak gelen kanallarımız mevcut. Buradan multipass kanalları ön izleme yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Burada da yine kanallarımız mevcut. Burada gördüğünüz gibi. Burada RGB görüntüyü nasıl gördüğümüzle alakalı olan sıralamamız mevcut. Burada da Color Management ile ilgili örneğin bu şekilde değiştirebilirsiniz. Sıralamamız mevcut. Monitörlerimiz sRGB olarak gösteriyor. O yüzden sRGB olarak çalışıyoruz. Buraya geldiğimizde biraz evvel gördük Viewer'ı. Şöyle yapalım. Bir color bar olsun. Şu şimdi kapatalım. Kafamız karışmasın. Hatta silelim. Bunu da silebiliriz. 2 de color wheel olsun. Ben iki görüntüyü karşılaştırmak istiyorsam arkadaşlar ortaya geliyorum. Wipe dedim. Sol tarafa neyi yüklemek istiyorsam örneğin 1 color bar. Sağ tarafa da 2 yüklemek istiyorum. Bu da color wheel'dı. Buradan ismini de görebiliyorsunuz. Şu ortada bir tane gizmo çıkıyor. Buradan iki görüntüyü karşılaştırıyorsunuz. Örneğin bir temizleme işlemi yaptınız. Bu iki görüntüyü karşılaştırmak istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan opasitesini belirtebiliyorsunuz. Rotation taşıma işlemini de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu işlemi bitirdikten sonra kapatmak için de buraya geldiğinizde tekrar eski görüntünüze geliyorsunuz. Şimdi beraberce bu sağ taraftaki tool'lara bakalım. Şimdi arkadaşlar beraberce sağ taraftaki ikonlara bakalım. İlk ikonumuz Title Safe ve Action Safe Area'yı göstermesi. Eski televizyonlarda Action Safe'in dışında görüntüyü göstermeyebilir. Yeni televizyonlarda böyle bir sorun yok ama eski televizyon kullanan insanlar olduğu için biz televizyon için işlem yaptığımızda genelde Action Safe'in dışına çıkmamaya çalışıyoruz.
Buradan bu yardımcı öğeleri açıp kapatabilirsiniz. Ayrıca buradan çözünürlüğümüze uygun olarak örneğin 16'ya 9 nasıl olması gerektiğini buradan görüyoruz. 16'ya 9 formatımız bu şekilde olması gerekiyor. None dediğimizde de bunu kaldırıyoruz. Üçüncü tool'a geldiğimizde buradan exposure değerini kontrol edebiliyoruz. Örneğin exposure dediğimde burada siyah değerinin birinin üzerinde olduğunu anlayabiliyorum. Bu şekilde warning'i de istersek kapatabiliyoruz. Dördüncü kısım ise şöyle wheel'ı seçelim ya da seçmemize gerek yok. 2'ye bastığımda ikinci görüntüyü görüyoruz. Şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi kenarlar düzgün. Proxy değerine geldiğimde geçici olarak kaliteyi düşürüyor. Böylece player daha hızlı şekilde oynayacaktır. Şöyle bakarsak tekrar düşük kalite, daha yüksek kalite, istediğiniz şekilde hızlı şekilde böylece proxy ayarlayabiliyorsunuz. Project Settings'ten de proxy değerini belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü kısım ise şimdi baktığımızda Full Frame Processing dediğinde de burada da tamamen tam kalite görüntüyü görmesini istiyoruz. Bu şekilde tekrar hesaplayacak. Zaten şu anda tam kalite gösteriyor. Bazen node'larla çalıştığımızda görüntü tazeleyemeyebiliyor. O yüzden buraya tıkladığımızda refresh dediğimiz tazeleme işlemini yapıyor. Diyelim scriptimiz çok yüklü ve hepsini tamamen tam ekranda oynatamıyor. Biz sadece küçük bir kısmı oynatmasını istiyorsak buradan geliyoruz. Region of Interest dediğimiz kısmı açıyoruz. Şimdi oynattığında sadece bu kısmı oynatacak. Bunu da çok hızlı şekilde göstereyim. Color Wheel'a bir tane transform ekleyelim yine. Sağ tıkladım. Her yere hemen key koydum. 20'ye geldim. Şöyle taşıdım. Gördüğünüz gibi şimdi hareketimiz mevcut. Burayı kapatalım. Region of Interest'i açtım. Oynattığımda gördüğünüz gibi sadece burayı aktif halde gösteriyor. Halbuki burası da hareket ediyor. Eğer bunu görmek istiyorsam Region of Interest'i kapattığımda tam ekran olarak tekrar kendisini tazeliyor. Diyelim node'larda çok fazla değişiklik yapmamız gerekiyor. Viewport'ta görmemize gerek yok. Buradan geldiğimizde viewport'u geçici olarak donduruyor. Böylece node'larda istediğiniz gibi değişikliği yapıyorsunuz. Daha sonra da tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz. Buradan görüntümüzün bu viewport'ta ne kadar büyüklükte olacağını gösteriyor. Mouse'un orta tuşuyla zoom in, zoom out yapabiliyoruz. Mouse'un tekerleğine tıkladığımızda taşıma işlemini yapabiliyoruz. Örneğin F dediğimizde görüntüye dolduruyor. H dersek de tamamen dolduruyor arkadaşlar görüntüye. Buradan geldiğimizde %100 dersek gördüğünüz gibi %100 görüntümüzün kalitesi bu şekilde. Gelin bu şekilde çok yakınız. Mouse'un orta tuşuna tıkladım. Direkt olarak görüntüye doldurdu. Bu şekilde kısa yolda kullanabilirsiniz. Görüntüye yaklaşalım.
Yine geçici olarak ama kendi istediğimiz şekilde proxy yani görüntü kalitesini düşürebiliyoruz. 1/8 dediğimde dikkat etseniz kenarlar çok düşük hale geldi. 1.32 diyelim. Şimdi zoom out yaptım. Gördüğünüz gibi görüntü kalitemiz çok düşük. Hızlı şekilde oynatabilir. Ama bu sadece bizim görmemiz için. Daha sonra istersek birebir diyebiliyoruz. Bu şekilde sağdaki tuşlarımızı da kullanabiliriz. Şimdi son kısımda şu sağ taraftaki kısma bakalım. Mouse'un orta tuşuyla tekrar tıkladım. Merkeze aldım. Burada seçim yaparken ne şekilde seçeceğimizi aynı Photoshop'taki gibi rectangle mı, ellipse mi, lasso mu olacağını buradan belirtebiliyoruz. Ayrıca Nuke 3D sistemi de destekliyor. Tab tuşu kısa yolu 3D'ye geçebiliyoruz. Tab tuşuyla isterseniz buradan da geçebilirsiniz. Bu şekilde geçiş sağlıyoruz. Buradan da burada info ya da bilgilerimiz mevcut kanalla ilgili. Örneğin buraya geldiğimde kırmızı, şuradan bakabilirsiniz. Kırmızı değerim 1, yeşil değerim 998 ve mavi değerim de yine daha aşağı değerde. Ve bu şekilde RGB değerlerini görebiliyoruz. Alfa değerlerini görebiliyoruz. Daha fazla bilgilere ulaşabiliyoruz. Buradan isterseniz bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Sağ tarafta bu şekilde. Böylece Nuke yazılımının arayüzünü genel olarak görmüş olduk arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derse görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.